Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar, aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına inerekten sizin hakkınızdaki tüm düşüncelerini sizlere aktaracağız. Bu ilişkide kafanızdaki ve zihninizdeki sorularınıza net cevap alacağınız bir açılım olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel niyet ederekten ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkar isem bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şu anda içerisinde bulunduğunuz karmik bir ilişki ya da güncel vurgularınızda kafa karışıklığınız varsa bunları bize net bir şekilde aydınlatacak bir açılım olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi aça aça gideceğim. Hemen daha detaylı. Evet. Düşüncelerini sizlere göstereceğim. Düşünce frekanslarını uyanışa geçiriyoruz. Aklınızdaki kişi uyansın değil mi? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi en derin bilinçaltında söylemek istediği ne varsa bizi aydınlat. Şimdi arkadaşlar direkt vermiş olduğu ilk enerjide kendi ailevi problemleri. Bakın bazı konularda size gerçekten teslim olmak istediğini, elinden hani hiçbir şey gelmediğini, evet seni bekletmesi gerektiğini, hani seni bekletiyorum, elimden başka bir şey gelmiyor. Bana birazcık zaman ver, aceleci davranma, birazcık üzerime gelmesen diyorum. Çünkü benim yeterince derdim var, sıkıntım var, ailevi problemlerim var, evden çıkan bir takım sıkıntılar, parasal konular var. Üzerimde bayağı bir köklü bir sıkıntının enerjisi var diyor arkadaşlar. Ve eğer diyor zaman geldiğinde diyor amacımıza ulaşmış olacağız zaten diyor. Ama sadece bu aralar beni sık boğaz etmeni istemiyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, bazı şeylerde öfke kontrollerine hakim olan bir aklınızdaki kişi yok. Birden böyle kestirip atmış bazı arkadaşlarımızın enerjisel boyutlarında bir takım problemlerle karşı karşıya kaldığını görüyorum açıkçası. Ama burada bana vermiş olduğu frekansta arkadaşlarım şöyle bakalım.
Ve burada seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmek korkularım var. Ve sana o kadar çok değer veriyorum ki ve sana bunu gösteremediğimin farkındayım. Ama aslında kendi enerjimde, kendi kalbimde, kendi ruhani frekanslarımda sana gerçekten çok değer veriyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Biliyorum sen de sadece benden şefkat, sevgi, ilgi istedin. Bunu sana gösterememiş olabilirim. Seni kandırmadım, hiçbir zaman kandırmadım diyor arkadaşlar. Bakın burada aslında bir nevi şey de var. Hani sana ümit verebilirdim, sana olası gelecekle alakalı şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle olacak, böyle olacak diyebilirdim. Ama bir takım böyle hani kestirip atma frekansına da sokabilirdim seni. Yani yalanlar söyleyebilirdim ya da şu, evet, kandırma frekansına götürebilirdim ama bunu yapmadım diyor açıkçası. Ama bir nevi bazı arkadaşlarımızın nedenlerinden bazı belirsizlikleri var. Üçüncü kişilerle alakalı. Mesela nedir? Ciddi anlamda bir şeyleri ortaya çıkartmış olabilirsiniz. Uyanışlar yaşamış olabilirsiniz. Şüphe ettiğiniz, yani sanki diyorsunuz ki ya çok değişti. Eskisi gibi değil. O kadar çok değişti ki sanki hayatını üçüncü bir kişinin aldığını hissediyorum. Ya da bir şeyini yakaladım ama net emin değilim. Çünkü bunu inkar ediyor. Yani bir takım olay frekanslar da var ama ciddi anlamda bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde olabilir. Ama ki burada fırtınalı vurgular yaşıyor olabilirsiniz. Fırtınalar kopabilir, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kavgalar, hakaretler, kalp kırıcı sözlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bana neden bunu söyledi diye kendinizi çok sorgulayabilirsiniz, çok üzebilirsiniz. Ama beklemede kalın arkadaşlar. Aşık bu insan size. Ciddi anlamda öyle bir aşk var ki size çok güzel bir sevgi frekansıyla akış enerjisine götüreceğini söylüyor açıkçası. Yani seni seviyorum diyor. Evet, sana aşığım. Bazı konularda kırmış olabilirim seni, ürkütmüş olabilirim, kızmış olabilirim, öfke kontrollerime hakim olamamış olabilirim. Birden iletişimimizi kesmiş olabilirim diyor. Ama diyor <laughs> bazı sorunları kaldırmam gerekiyor. Hani ailevi problemlerim, benim kendi enerjisel, kendi ailemle alakalı sorunlarım var. Bunları aşmam gerekiyor. Bazen senden de geri çekiliyorum. Bunun farkındayım. Bir seçim yapmak zorunda bırakıldım. Hani kafasında öyle bir gitgelleri var ki kendi enerjisinde. Aslında net kararlar vermek istiyor. Aslında siz de beklemekten o kadar çok sıkılmışsınız ki artık ben bekleyemem seni. Tükendim, yoruldum diyebilirsiniz bu döngüde. Çünkü bu aralar böyle, evet, birbirinize karşı sen geri çekilsen bile diyor ben seni bırakmayacağım. Ben sana sımsıkı tutundum. Asla asla bırakmayacağım. Ruhen bırakmayacağım. Gönüllen bırakmayacağım. Evet, zamana ihtiyacım var. Sadece üzerime gelme, beni sık boğaz etme diyen bir düşünceye ve bir frekansa sahip arkadaşlarım. Şimdi Hemen şuradan da bakalım. Bakın burada da diyor ki <laughs> öyle güzel planlarım var ki seninle ilgili yolculuklar yapmak istiyorum. Hayallerimizi gerçekleştirmek istiyorum artık. Yarım kalmak istemiyorum diyor. Seni sık sık rüyalarımda görüyorum. Bu ilişkide en masum olan kişi varsa o da sensin, biliyor musun? Şunu unutmanı istemiyorum. Ben seninle bir dünya frekansına gitmek istiyorum. Aramızda mesafeler olabilir, imkansızlıklar olabilir. Benim kendime ait bir dünyam, senin kendine ait bir dünyan olabilir. Farklı şehirlerde, farklı ülkelerde olabiliriz. Hiç problem değil. Sen benim yeni düzenime girecek, senin için çok masum frekanslarda güzel şeyler düşündüğümü sakın unutmanı istemiyorum diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anki enerjisinde üzerimde öyle bir sıkıntının frekansı var ki bir an önce bir şey mühürlendim gibi. Yani senden niye vazgeçemiyorum? Sen bana ne yaptın? O kadar çok farklı bir enerjiye hissediyorum ki sana karşı diyor. O yüzden dönüp dolaşıp sana geliyorum. Kadersel bağlarımızın bir olduğunu düşünüyorum. Daha önce yaşadığımız şeyler tekrar yaşanacağını farkındayım. Seninle henüz bağımı kopmadığını da biliyorum. Şu anki içerisinde bulunduğum durum duygusal bir basiriyetsizlik, her şey üst üste gelmesi, para kayıplar, ailevi problemler, iş frekanslarında sıkıntılar, kazalar, hastalıklar, yani her şey beni buluyor şu anda. Bu da benim ilişkimi ciddi anlamda çok etkilediğini ve çok tetiklendiğini söyleyebilirim. Sanki üzerimde bir sıkıntının etkisi beni bu hale getiriyormuş gibi hissediyorum diyor kendi alanında. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizin kalbinizi çok kırmış. Evet, sizi hala da çok sevdiğini ve yaptığı bir takım olaylardan dolayı yaşattığım ve yaşatılan bir takım konulardan dolayı pişmanlık yaşayacağını, ikilemde kaldığı iki kişi arasında kalabilir, ailesi ya da sizin aranızda kalabilir, seçim yapmak zorunda bırakılmış olabilir. Ama ki şunu unutmayın, ben senden kaçmıyorum, kendimden kaçıyorum. Uzaklaşmadım senin alanından. Sadece bana sabretmeni istiyorum. Sabırlı olmak istiyorum. Çok sabrettin. Çok öfke kontrollerine hakim olmadım. Sen çok sabırlısın. Bu ikilemde kalmamda bile dedi. Sen çok sabrettin. Yani sen bu ilişkide eğer sabır edersen, sabırlı olursan yapmış olduğumuz bu birliktelikte çok güzel bir döngüde olacağız. Aslında sen bana katlanan bir karaktersin diyor arkadaşlar. Bana herkes beni çekemez enerjilerinin de farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Gerçekten birazcık ruhsal bir sıkıntı yaşıyor olabilir kendi alanında ve siz bunu çok çekmişsiniz, çok sabrettiniz. Belki çok canınızı yaktı, belki çok kalbinizi kırdı, çok üzüldünüz, çok ağladınız, kendinizi yalnızlığa ittiniz. Ama yine de ne yaptınız? Sabrettiniz. Çünkü Bir şekilde onun düzelmesini, onun alanında olmak ya da onunla bir çatı kurmak, aynı evlenmek ya da bir şeylere adım atmak, onu ikilemden çıkartmak, doğru yolu bulması için mücadele etmenizle alakalı sabrettiniz belki. Ama merak etmeyin. Çok yakında o sabırlarınızın frekansı hayat enerjinize çok rahat bir şekilde geleceğini de söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, diyorsunuz ki beni düşünüyor mu? Evet, seni çok düşünüyorum. Öyle bir düşünüyorum ki çıkmazın içerisindeyim şu an için. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kara kara düşünüyorum. Ama emin ol, sana çok yakında bir hamlede bulunacağım. Seni seviyorum. Evet. Seni düşünüyorum. Evet. Asla senden soğumadım ya da senden uzaklaşmak istemiyorum. Sadece kafamda gitgellerim var. Bazı şeylerin oturmasını bekliyorum açıkçası. Eğer bu süreçlerden geçersek her şey çok iyi olacak. Yapacağım bir iş frekansı var biliyorsun. Bununla ilgili başarı ve frekansında güzel enerjilerde olmak istiyorum. Dediğim gibi merkezimizde ne vardı? Her şey üst üste geldi. Hani bunu alsam mı almasam mı, para kazanır mıyım ya da kaybetmelerim olabilir. İş frekanslarınızda bayağı bir problemler yaşamış olabilir kendisi. Kayıplar vermiş açıkçası. Ama yapacağı bir hamle, kazançlarında alacağı bir mal ya da mülk onun alanında artışları vesile verecek ve sizin alanınızda da daha rahat bir şekilde, kafası rahat bir şekilde geleceğini söyleyebilirim. Bir para vermiş olabilirsiniz. Onun sıkıntısını zor anlarında yanında olduğunuzu göstermiş olabilirsiniz. Bunların hepsinin farkında. Bu ilişkide masum olan tek bir kişi varsa o da sensin diyen, kendi alanında yaşadığı, yaşattığı ya da yaşatılan bir takım kavramlardan dolayı çok pişman olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Evet artık, evet sen bana katlandın, sen bana sabrettin. Artık bu döngüde sana karşı duygularımı net bir şekilde ifade ederekten senin alanına girmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi arkadaşlarım, burada ne diyor? Daha iyisi nasıl olabilir? Hani ben nasıl düzelebilirim? Beni düzeltmek için çok çabaladın. Evet, seninle ortak frekanslarımızda seni çok üzdüm. Her gün gözyaşı akıttın. Adalet frekansından geçtik. Şimdi bazı arkadaşlarımızın belki bir çatı kurdunuz, evlendiniz, yıkımlar yaşadınız, belirsiz bir döngüdesiniz.
Evlilik frekansınızda üçüncü kişilerin müdahalesi var. Çok kırgınlıklar ve kalp kırıklıkları yaşamışsınız. Ve aynı şeyleri tekrar yaşamaktan o kadar çok ürküyorsunuz ki üçüncü bir karakterin tekrar enerjinize, alanınıza girmesinden çok korkmuş olarak görüyorum size. Karşı tarafın enerjisi de böyle de olabilir tabii ki de. Kestirip atamıyor. Bazı şeylere karar verdiniz belki. Belki yıkım frekansına gittiniz. Peki o zaman biz yapamıyoruz. Biz ayrılalım, biz boşanalım dediniz. Ama bir şekilde de öyle bir bağınız güçleniyor ki kaybetme korkunuz oluşuyor birbirinize karşı. Tekrar bir araya gelme gibi durumlar yaşamışsınız. Bazı arkadaşlarımızın frekansında böyle bir enerji var. Ama yaşamış olduğunuz bir takım gitgelleri tekrar yaşayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir takım konular varmış. Bazı şeylerin savaşını çok verdiniz. Bu ilişki için çok emek harcadınız belki de. Ailesel bir takım kavramlar var. Aile uyuşmazlığı, ailesiyle alakalı istenmemiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi o yüzden ikilemde kalmış olabilir. Bazı şeyleri öteliyor olabilir. İnsanların frekansından çok uzak bir döngüde size tutuyor olabilir. Siz de artık bu döngüden çıkmak istiyorsunuz ve aklınızdaki kişi bunun çabasını verecek. Eğer bir kırgınlık yaşattıysa size karşı bunun telafisiyle size geleceğini de söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, çok yakında rahat edeceğiniz, rahatlayacağınız bir konu var. Yani sizin kafanızda diyorsunuz ki siz burada ne dediniz? Gerçekten beni ailesiyle tanıştıracak mı? Sorunları çözecek miyiz dediğiniz bir enerjiniz var ise, evet, bazı arkadaşlarımızın kafasında kocaman hani geçmişteki yaşanmışlıklar, yaş farkınız, ailevi problemleriniz, meslek farkınız neyse bunların hepsi çözüme kavuşacak. Artık kafanızdaki o soru işaretlerinizde aydınlanmalar yaşayacaksınız. Rahat bir nefes alacaksınız ve ferahladığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, siz artık kendinizin farkına varacaksınız. Ben bu ilişki için çok emek harcadım diyeceksiniz belki de. Artık karşı tarafın hamlesine bakacaksınız, onu izleyeceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Ve şöyle de söylemek istiyorum. İki kişinin lafına çok fazla bakmayın ilişki vurgularınızda. Kafanızı karıştıran bir takım insanların enerjisi çok yoğun alanınızda. Kestirip atamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. Çünkü ona karşı çok emek harcamışsınız. Düzelmesini çok beklemişsiniz açıkçası. Çünkü neden? Ciddi anlamda aranızdaki güç bağınızda aşk ve tutku var. O da senden gidemiyor. Gitse bile bırakamıyor.
Çok denemişsiniz belki bu frekans, çok hani mücadele ettiniz, ayrılmak için enerjinizi başkalarına kadar gönderdiniz ama olmuyor, yapamıyorum, sensiz olmuyor dediğiniz bir frekans var. Aynı kişide, aklınızdaki kişi de aynı şekilde aşk ve tutku besliyor size karşı. O yüzden gidemiyor. Evet, bencil bir karakter ama ben artık seninle yolculuklar yapmak istiyorum. Gelecekle alakalı planlara adım atmak istiyorum. Sen benim o kadar böyle mucize gibi girdin ki hayat enerjime. Yani sanki çıkmazın içerisinde olan bana destek oldun. Bana sabrettin öncelikle. Evet, üzerimde böyle bir mühürün etkisi altındaymışım gibi hissediyorum bazen. Bazen ne yaptığımı bilmiyorum. İletişimsel boyutlarımızda evet sessiz kalıyorum. Bazen beklediğim vurgularda seni aramayabilirim. Arayamıyorum. Ama sanki dediğim gibi unutabiliyorum. Yani o anki enerjiyle unutabiliyorum diyor arkadaşlar. Bunu bilinçli yapmadığını söylüyor kendi kafasında. Sadece senden tek istediğim diyor sabırlı olman, bana zaman vermen ve sabırlı olmanı istiyorum. Eninde sonunda seni ben kazanacağım, bir başkasına yar etmeyeceğim der ya. Hayır, başkasının olamazsın, sen benimsin, seninle bağım henüz kopmadı, seni çok istiyorum diyen bir enerjiye sahip. Biliyorum kalbini çok kırdım, çok incittim, seni çok zor koşullarla karşı karşıya bıraktım, çok üzüldün, çok gözyaşı akıttın. Buna rağmen diyor senin alanında işte o yüzden diyorum ya sen çok masum olan bir karaktersin. O yüzden senin yanındayım. Sen benim hani dışarıdan görüldüğün gibi çok mutlumuşum gibi gözüksem de hiç mutlu değilim diyen bir alana sahip. Artık dönüp geçmişe bakıyorum. Ben ne yaptım diyorum. Net kararlarla sana enerjisel boyutlarda gelişler sergileyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Evet, çok büyük sıkıntılar yaşamışsınız. Artık şefkatli kollarınızı açacaksınız. Evet, şu an aklınızdaki kişi ciddi anlamda ya sağlık bir sorunu çekiyor ya da bazı çok hayatlar var arkadaşlar. Lütfen uyana alın. Dönemsel bir sağlık problemi varsa bunun ağrısını çektiğini, iş frekanslarında kayıplar, korkularını şu anda yaşadığını, ailesel bağlarıyla alakalı en büyük korkusunu şu anda yüzleştiğini, bazı şeyleri kabullendirmeye geçmek istediğini, ailesel, belki ailesi sizi istemiyor olabilir, aranızdaki dediğim gibi mezhep, geçmiş frekanslarınız ya da uyuşmazlık frekanslarınızın olduğunu düşündüğünüz ya da Geçmişte bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. O hiç evlenmemiş olabilir ya da tam tersi olabilir. Bununla alakalı acabalarınız var. Ortak frekanslarınızda artık şefkat ve ilgiyi karşı taraftan net bir şekilde göreceğinizi, kafanızdaki o köklü bir değişim frekansınızda kavuşacağınıza, nedir? Ev değişimi, yer değişimi, şehir değişimi, artık yeni bir düzen frekansına geçiş sağlayacağınızı da görüyorum. Birlikte bir şeylere karar vereceksiniz. Yapmış olduğunuz hayallerinizi, planlarınızı birlikte faaliyete geçireceğiniz bir döngüsel boyut yaşayacaksınız arkadaşlar. Ne dedik burada biz? 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde, 3 saat içerisinde de olabilir tabii ki bu. Ama çok yakın bir zaman diliminde kafanızdaki o soru işaretlerinden tamamen kurtulacak ve aydınlığa kavuşacaksınız. Bazı arkadaşlarımız hep şüpheyle bir beraberlik enerjisinde. Acaba beni aldatıyor mu? Acaba hayatında biri mi var? Acaba neden bana böyle söyledi? Bana yalan mı söylüyor? Ben sadece ondan ilgi bekliyorum. Şu aralar bana çok soğuk yapıyor, beni aramıyor, birden bağlarını koparttı diyen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi ikilemde kalıyor. İki kişi arasında kalmış durumda. <laughs> Bu durumdan çıkacak, yaşattı, yaşanılan. Size bir şeyler yaşatmış. Bunu daha önce görmüşsünüz. Belki hayal kırıklığına uğratıldınız. Kalp kırılmış çok felaket. Ama bunun tamirini mi yapacak? Yaşattığından pişman mı olacak? Yaşatılan bir takım konulardan kaynaklı bir şekilde hamleleri sağlam olacağını söylemek istiyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.